Aydın Efeler'de eğitim veren özel isabet okullarının 3 gün sürecek olan Anne ve Çocuk Şenliği etkinlikleri başladı.
Aydın İsabet Okulları tarafından düzenlenen Anne ve Çocuk Şenliği, eğlence, bilim ve çevre bilincini oluşturdu. 9, 10, 11 Mayıs tarihleri arasında 3 gün sürecek etkinlikler renkli görüntülere sahne olurken okul yönetimi Aydın halkını final günü düzenlenecek uçurtma şenliğine davet etti. Şenliğin ilk gününde çocuklar geleneksel oyunlarla doyasıya eğlendi. Şişme parkurlar, yumurta taşıma ve çuval yarışları gibi aktiviteler hem fiziksel hareketi teşvik etti hem de çocuklara keyifli anlar yaşattı. Zeka, matematik ve İngilizce atölyelerinde ise öğrenciler eğlenerek öğrenmenin tadını çıkardı. 3 gün sürecek etkinlikler hakkında okul müdürü Nurettin Özdemir açıklamalarda bulundu.
Aydın İsabet Okulları Anne Çocuk Şenliğimiz başladı. 9, 10, 11 Mayıs'ta. 11 Mayıs'ta da Kardeşköy'de atletizm sahasında uçurtma şenliğimiz var. Bütün aileleri bekliyoruz. Burada hem çocuklarımızın eğleneceği, mutlu olacağı etkinliklerimiz var. Şişme balon etkinliklerimiz, geleneksel oyunlarımız, ip atlama gibi, çuval yarışı gibi, yumurta gibi. Aynı zamanda bilgilendirici Profesör Doktor Şahin Oruç Bey'in okulumuzda cumartesi günü, 10 Mayıs cumartesi günü semineri var. Bütün annelerimizi davet ediyoruz, çocuklarımızı davet ediyoruz. Aynı zamanda zeka atölyemizde, matematik atölyemizde, İngilizce derslerimizde çocuklarımızın hem eğleneceği hem de bilgi sahibi olacağı çok güzel etkinliklerimiz var. Aynı zamanda çocuklarımıza yüz boyaması gibi etkinliklerimiz var. Çok keyif alıyorlar, çok mutlu oluyorlar. Ve çocuklarımızın akademik başarısını arttırmak için akıllı sınavımız var. Bu sınavda çocuklarımızın ilgi ve yeteneklerini tespit etmiş oluyoruz. Hem de çocuklarımıza doğa bilinci kazandırmak için tohumlu ağaç projemiz var. Her çocuğumuza bir kalem hediye ediyoruz. Onda ağaç tohumumuz var. Böylece her çocuğumuzun dikili bir ağacı oluyor. O ağacı yetiştiriyorlar. Daha sonra da bu ağacı inşallah dikerek ormanlar oluşturmayı hedefliyoruz.
Peki buraya yani herkes katılabilir mi? Katılımlar nasıl oluyor?
Tabii Aydın'daki bütün halkımızı davet ediyoruz.
Doğaya dost, çevreye duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedefleyen okul, Yeşil Geleceğe Yeşil Bir Dokunuş isimli projeyle öğrencilerine fidan tohumlu kalemler dağıttı. Proje hakkında okulun fen bilimleri öğretmeni Mahmut Baycan şunları söyledi.
Akıllı sınavda şöyle oluyor. Öğrencilerimizin mantık yürütme, buna benzer yetenek alanlarını keşfetmiş oluyoruz ve bu sayede öğrencilerimiz onlara doğru bir rehberlik yapmış oluyoruz. Bu sınava ücretsiz bir şekilde okulumuzda katılabiliyorlar. Yani tüm öğrenciler, Aydın'da bulunan tüm öğrenciler katılabilir bu sınava. Sonuçlarını da bizlerden öğrenebilirler. Dediğim gibi akıl yürütme, hafıza, buna benzer yetenek alanlarını ölçmüş oluyoruz. Bu sayede öğrencilerimize doğru bir rehberlik yapmış oluyoruz. Ayrıca farklı bir projemiz daha var. Bu projemiz de Geleceğe Yeşil Bir Dokunuş Projesi, Tohumlu Kalem. Bu tohumlu kalemde öğrencilerimize tohumları kalemin arkasında bu şekilde veriyoruz. Öğrencimiz tohumu çıkartıp saksıya dikiyor. Sonrasında bunu 2 haftada bir bize gelişimini fotoğraflayarak yolluyor. Bu fotoğrafları biz incelediğimizde öğrencilerimizin hem ne kadar sorumluluk sahibi olduklarını görmüş oluyoruz, hem de geleceğe yeşil bir dokunuş yapmış oluyorlar. Bu sayede hem doğaya katkı sağlıyoruz hem de onların sorumluluk bilinci kazanmalarını sağlamış oluyoruz.
Şenliğin finali ise 11 Mayıs Pazar günü Kardeşköy Olimpik Stadı'nda düzenlenecek Büyük Uçurtma Şenliği ile yapılacak. Katılımın ücretsiz olduğu bu etkinliğe tüm Aydın halkı davetli.